Dilek ağacı maske ağacına döndü. Turizmin gözde merkezlerinden Kapadokya'da bulunan dilek ağacı maskeyle kaplanmış durumda.
Peri bacaları, sıcak hava balonları, bir yılda milyonlarca yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği dünyanın sayılı güzellikleri arasında yer alan Kapadokya'da dilek ağaçları bulunuyor. Buraya gelen vatandaşlar dilek iplerini bu ağaca bağlayarak dileklerini diliyor ve rivayete göre de kabul olduğu düşünülüyor. Ancak bugünlerde kendini bilmez bazı vatandaşlar dilek ağaçlarına maske asarak dilek ağacını maske ağacına çevirmiş durumda.
Bu tamamen bir saygısızlık, cehalet, kendini bilmemezlik, başka hiçbir şey olamaz. Yazık. Şöyle güzel bir yere şu yakışmıyor. Çok üzücü bence.
Kendine hayran bırakan doğal yapıya sahip bölgede sergilenen bu davranış vatandaşlardan da tepki gördü.
Milyonlarca dileğin asılı olduğu bu dilek ağacında onlarca da maske bulunuyor. Buraya gelen yerli ve yabancı turistler buraya maskelerini asarak dilek dileyen vatandaşların acaba ne dilediğini ise merak ediyor.
Korkunç buldum gerçekten, çok şaşırdım. İnsanlar nasıl böyle maskeyi bağladıklarını çok şaşırdım yani. Mikrop sonuçta, insanlar, turistler nasıl yaklaşacak bu ağaçlara? Çok korkunç.
Biz, biz bir dilek ağacında sadece bir çaput bağlarız ve dileğimizi tutarız. Adam dönmüş maske bağlamış gördüğünüz gibi. Turist olsam ben bir daha buraya gelmem. Derim ki ne alaka yani ağzına bağladığım bir şeyi gelip buraya yapıştırmak insanlık dışı. Bakın sevgi şeyine bile adam asmış.